Rampa papa rampa papa arkadaşlar. Zulüm olacağım şimdi onlara. Sen beni aşağı atmıştın değil mi? Ne oldu lan? Lan ne oluyor? Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere öyle bir video çektim ki, daha doğrusu bunu canlı yayından aldık arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Hileci resmen üzerinde film çekecekti. Son anda kendimizi kurtardık. Çok değişik bir şey oldu. Bu arada YouTube'da canlı yayında olmuştum arkadaşlar. Arada böyle sürpriz canlı yayınlar yapıyorum. Rastgele takımla playlist yapalım dedik. Face to face'te show yapıyorken, birinciyken dediğim gibi öyle bir hile olayı geldi ki belki birçoğunuz bunu G T A'da ilk defa göreceksiniz ama yani bunca zamandır bir sürü oyunun hilesini gördüm. Başımıza geldi. Böylesini görmedim diyorum. Videoyu bu arada yayından aldım. Hani biraz daha böyle video çıkacağını bilmediğim için arada böyle canlı yayınlar oluyor. Enerji düşük olabilir, böyle farklı olabilir, yorgun olabilirim. Ama bu videoyu sizle paylaşmak istedim. Bu tip videoları kaçırmamak için arkadaşlar kanala abone olup video like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu hileciyle alakalı yorumlarınızı da lütfen güzel bir şekilde yazın. Yani daha farklı bir şey gördünüz mü arkadaşlar? Bilmiyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar T yirmi aldım. Kardeşim bir çekilin. Hadi bakayım. Şu an ikinciyim. Rüzgar, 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 rüzgar. Oğlum deli ettin kendini. Alt tarafı bir rüzgar verdin. Rüzgar, rüzgar hadi. Ya bak bana bunu yapıyorsun ya. Seni bitiririm ha. Seni var ya bitiririm ya. Gel gel. Hop. Hızlı döndük. Tamam. Senin rüzgarın bana lazım kanka. Tamam kaç kaç. İşte şuradan araba değiştirelim. Hadi hadi. Oo güzel. Seni bir vurayım. Ulan var ya son anda geçti. Hain. Kanka. Sen bir git. Gel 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 gel. Aslan parçası. Neyse diğerleri orada yok eder onları. Ver bir rampa ortalığı birbirine kırdırayım. Hadi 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 çabuk. Arkadaşlar var ya rampa kamyonla çok farklı bir şey yapabiliriz. Şöyle bir olaya girelim.
Rampa papa rampa papa rampa papa. Rampa papa rampa papa. Hızlandırayım mı kanka? Rampa papa rampa papa. Gel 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 gel. Aslan parçaları. Patladı. <laughs> Arkadaşlar. Birinciyim. Tur bindiriyorum. Tamam. Dön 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 dön. Oo, uzaylı arası arabası. Arası ne? Apollo'nun arabası. Evet, bu tempoyla gidiyoruz şimdi. Aynen aynen kanka. Rampa papa. Hadi bir de rampa kamyon alalım. Oradan bir rampa kamyon çek. Sese bakar mısınız? O bir bin sesi arkadaşlar. Tur bindiriyorum. Dur bakayım. Ay. Ya ne sinir bozucu bir arabasın sen ya. Hayır ya. Dön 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 dön. Dön, dayanamıyorum artık. Dön, bu nasıl viraj? Kanka yanımdan geç, aferin. Senin araba belki beni atardı. Lan oğlum bir yürüyün gidin. Yürüyün gidin, dağıtırım orayı. Vallahi beni deli etmeyin. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar orada cümbüş oldu. <laughs> Evet, güzel gidiyoruz. Şuradan bir hızlanma lazım. Hadi bakayım. Oo, rampa kamyona var ya arkadaşlar. Neler yaparım neler. Hadi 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 hadi. Verdim verdim. Verdin onu bana. Rampa papa rampa papa. <laughs> Evet. Oğlum rampayla mı geliyorsun gerçekten? Git başımdan git. Bana bunlar lazım. Oo. bir, iki, üç, dört tamam. Daha da katlanamam. Sen de bir ona vur. Ahçı bahçıvan. Oğlum sen akıllı mısın lan? Ha? Seni bir hoplatayım. Tamam, sana vurmuştum. Ucundan dokunuyorum. Helal et. Hadi bakayım. Adamı taça attım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Çabuk çabuk çabuk. Ya bunlar bizi tanımıyor arkadaşlar. Öyle rastgele şeylerle olmaz. Oo, roketliyim. Kanka bir şöyle seni hızlandırayım. Sen de ona çarp. Ahçı bahçıvan misali. Hadi hadi hadi, işimiz var. Çabuk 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 çabuk. Onlar orada parti yapıyor. İşte buradan hızlı geçmem lazım. Seni severdim. Bu çalımları her yerde göremezsiniz. Ve sana rağmen. Hadi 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 oğlum, daha burada mısın? Uzakta mısın? Tamam. Çok güzel. Burası güzeldir. Kardeşim merhaba. Az önce yaptıklarımı unut. Biliyorum sen bana bir bilendin. Sen bana bir bilendin. Geçiyorum geçiyorum. Arkadaşlar bu nasıl olay oluyor? Nasıl action oluyor?
Kardeşim otobüs yolu. Tamam tamam ora karışsın. Severim ama fazla karıştırmayın. Sen bir beyazdı. Uza benden. Bak oğlum o lastiği neyse. Çabuk çabuk çabuk. Bir rampa daha yok mu arkadaşlar? Var gibi. Ama bu dünyanın en nefret ettiğim hurda arabası. Durmuyor. Bu arada arkadaşlar yapıştırın like'ları, desteklerinizi bekliyorum. Hala abone olmayanlar varsa da abone olsun lütfen. Buraya hızlı geçmem lazım. Oo, eleman rampayla şov yapıyor. Bak şimdi bu beni attı sandı. Belini bükerim adamın. Adamın belini bükerim. Oğlum bir kendinize gelin lan. Bak şu beyazı tehlikeli, tut onu tut. Beyaz gül, kırmızı gül. Düşmedi neyse. Tamam. Oğlum biri bana mesaj atmış. Niye mesaj atıyorsunuz? Video yorum atın. Hadi hadi, bu en kötü motor ama ya. Ön kaldırdım. Manasız denen hareketler. Bu gitmiyor ki ya. Oğlum uçuyorsun lan. Arkamdan gelene bakın. İki tane rampa kamyon. Çabuk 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 çabuk. Lan gelme. Arkadaşlar. Geç geç geç. Oğlum geç. Ha. Ön kaldırarak gelirim. Hadi bir rampa kamyonu da bana verin de tur bindiriyor olayım. Girip gel gel. Gel canım gel. Gel lan gel, çekinme. Roketi basma. Bak deli ettin sen kendini. Gel buraya gel. Dönüşte sizi harcayacağım. Arkadaşlar. Zulüm olmam yok mu? Şu bir tanesini. Ne yapıyor lan o? <laughs> Adam var ya. Her yerden şeyi yaptı. Bunların dönüş arabası neydi bilmiyorum ama. Bir tanesinin önünü keseyim de birinciliğim garanti olsun. Gel gel. Gel oğlum nereye lan? Neyse sana dokunmadım. Orada bir karıştı ama orası bir karıştı olsun. Taktik bunlar. Ama bu nedir ya? Koşarak gitseydim. Arkadaşlar çabuk çabuk. Go-kart. Proyum. Tur bindiriyorum. Hadi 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 bunlar dönmeden çabuk. Minnak arabayla ezilirim. Biri rampa kamyonla gelecekti. Ay geliyor geliyor. Kardeşim sen var ya bittin şu an ha. Yürü git. Ah! Her yola çıkmayacaksın. Tamam. Kanka. Lan düşme düşme düşme. Ver bir rampada şunu dönüşte bir halledeyim. Gel gel. Rampa papa rampa papa arkadaşlar. Zulüm olacağım şimdi onlara. Sen beni aşağı atmıştın değil mi?
Ne oldu lan? Lan ne oluyor? Arkadaşlar bu ne? Lan ne oluyor oğlum? Oğlum bu ne? Arabayı süremiyorum, hayır. Rampa papaydım oysa ki. Ya var ya arkadaşlar, yorumlara yazın ya. Protestoyu şu an kornası basıyoruz ya. Birinciliğimi her yerde çekemiyorlar ya. Böyle hile olur mu ya? Böyle bir şey var mı ya? Uçakla beni kaçırıyor. Ya bak hile kardeşim. Yayını izliyorsan trolleme. Lan bırak, video çekiyorum ya. Ne güzel birinciyim ya. Rampa papa ya. Ne oldu? Gel gel diyor. Tamam geliyoruz. Oğlum beni niye çağırıyorsun lan? Arkadaşlar zorla beni arabaya bindirdiler. Lan. Ya yapma, gözünü seveyim ya. <laughs> Arkadaşlar. Hala birinciyim. <laughs> Adam da rampa almış. Lan bir sal ya. Lan oğlum bir sal. Arkadaşlar buna ne diyorsunuz? Apollo farkı diyorsunuz. Yazın yorumlara gerçekten rastgele. Şöyle canlı yayındayız. Bu arada bazen arada YouTube'dan canlı yayın yayınlarım oluyor. Ee, bir video çekeyim dedim. Güzel. Şovu gördünüz, izlediniz. Hileyle bile durduramıyor. Birinciyim. Yazın ya. Allah'ını seversen. Bak yayını izliyorsan sal kardeşim, sal sal. Yapma şunu ya. Hadi bakayım. Finalde de kickledi arkadaşlar. Evet, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz gerçekten. Yani Kick yedim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani şurada kırk yılın başı face to face'i şöyle bir girelim dedik. Değişik rakiplerle, rastgele rakiplerle oynayalım dedim. Rastgele hilecilere denk geldim. Hileci beni nereden nereye götürdü şahitsiniz, anlatmaya gerek yok. Ben win aldığımı düşünüyorum. O yüzden bu videonun kapanışını win gözlüğüyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.